Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, Clash Royale'e başlamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi sıfırdan başlıyorum. Aslında fazla, çok fazla şarım var. Buna rağmen yine de şey yapacağım. Biliyorum ya oyunu, biliyorum ya. Bilmiyorum sanıyor. Çift çift göndermek de böyle bir şey galiba. Evet, dediğim gibi arkadaşlar sıfırdan başlayacağım. Bir ay sonucunda gelişimimi videoya halinde düzenleyip yine size paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda başlamış oldum. Sıfırdan başladım arkadaşlar. Bir de bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bunda açmayacağım. Kalacak öyle. Yani şey. Hiçbir tahta sandığı açmayacağım arkadaşlar. Dört tane olduktan sonra savaşa gireceğim. Yerlerim dolu olduğu için dördüncü arenaya kadar çıktığımda, bunu da başka bir YouTuber'dan öğrenmiştim. Çıktığımda açacağım hepsini sıra sıra. Bakalım neler gelecek. Evet, şu anda bitirmeye çalışıyorum hemen. Veya üçüncü arenaya geldiğimde açarım yani. Çünkü o kadar çok da beklemem. Bir ay içinde dördüncü arenaya gelirim ama yine de bir şövalye daha gönderdik. Evet, neredeyse bitmek üzere zaten arkadaşlar. Hemen bitsin. Bitti. Evet, üçe doldu. Dördüncüyü de dolduracağım. Bir efsanevi çıkıyordu arkadaşlar. Ee, o YouTuber'ın şeyinde de, videosunda. Dördüncü arenaya kadar hiçbir tahta sandığı açmamış. Dördüncü arenanın sonunda da Kardeşim ola, lanet olası kardeşim. Şaka yapıyorum tabi. Dışarı çıktı. Videomu bozuyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım bakalım sonucumuz ne olacak. Ne olacak? Gelin gelin. Bol bol gelin. dört yüz, üç yüz, iki yüz altmış sekiz. Evet arkadaşlar, bu da bitmek üzere zaten. iki üç defa vurduğumda büyük ihtimalle biter de. Yani şeyle, okçuyla vurmayla bitmez tabi de. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen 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 hemen. Yok et. Dördüncü tahta sandık düşsün. Hiçbirisini açmayacağım arkadaşlar. Öyle duracak hepsi de. Dördüncü tahta sandığı da verdi. Basmayacağım. Bastık. Ama açmayacağım. Ya hayır ya. Onu nasıl yaptı onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Şaşırtıcı bir iş. Yapamayacağım dediğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle, çünkü savaş yapmadan dördüncü arenaya gelmem gerçekten <laughs> imkansız. Şövalyeyi gönderdim arkadaşlar. Bunun işi bitti. Hafif de bir sesin. Sesi böyle yeterli. Muro. Çok garip isimleri var. Eğitimci Muro. Dediğimi yapamayacağım arkadaşlar. Ama elmasımı biriktireceğim. Diğer e, şeyde, diğer çarımda biriktirmedim hiç.
Bekleyelim. kırk saniye daha bekleyeceğiz çünkü öbürlerini de açacağım. Bununla beraber kırk saniye idi. Evet, iki bir. Ya açmayacağım, istemiyorum. Ama mecbur açacaksak. Heh, silahşör açıldı. Hele şükür ya. Ejderha açıldı. Olamaz. Diğer savaşlara geçelim arkadaşlar. Tamam, sen yüz yüz yok ede dur. Tamam, o orayı halleder. Bu da ejderha gibi bir şeymiş. Yüz yüz yok ediyor. Ama kendinin aldığı hasar da yüksek ya. O da var. Devle ejderhayı beraber göndereceğim. Orayı alsın, önemli değil. Double yaptık, double.
Adım ne olsun? Aynen bu şekilde olsun. Son teste girece giriyoruz. Şans demiş. Tamam, burası bitti say. Orada gide dursun. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksilik çıktı da. Herhalde yenilmeyiz, bilmiyorum ama. Gümüş düştü. Olamaz. Olamaz mı yani? Şimdi destansı gelemez mi yani? Cık, destansı diye havalara sıçrıyorlar. Para yok. Evet arkadaşlar. Goblin'i ok yerine kullanacağım. Bu savaştan sonra bitireceğim. Sıradaki videoda devam edeceğim. Bu şeyden yani çıkacağım. Bunu da savaşmayacağım. Bunu geliştirmeyeceğim. Bunu sizle beraber geliştireceğim arkadaşlar. Sizden de önerilerinizi beklerim. Hangi kartları, hangi desteleri kullanmamı istediğinize dair.
Orası tamam. Şurayı alırsak bitecek. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ejder'e yollayacağım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Birbirimize bomba attık ama boşuna gitti. Oho ediyor. Bir bitmedi şu savaş ya. Herhalde artık bırakır diye bekliyordum. Gene de bırakmıyor. Ben benim diyor yani. Ne oluyor? Bir anda kaybetmeye mi gidiyoruz acaba? Kaybedemem. Kaybedersem her şey biter. Hazır ilk savaştan yenildi olarak geçeriz yani. Ama olabilir de. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Oo, son saniyede. Ciddiyim, son saniyede kazandım. Gümüş düştü ya. Arkadaşlar normalde dev, süper büyülü, büyülü düşüyor. Yani çünkü hep kaybediyor gibi oluyorum. kırk sekiz kalıyor mesela e, ana kale, kulenin canı. E, onun daha düşük olduğu oluyor. Onun yüzünden bu sefer kötü düştü. Yani beklemediğim bir şey düştü. Evet. Harcamayacağız. Şu savaşı yapıp gerçekten de bitiriyorum arkadaşlar. Veyahut da ben de yani videoya girmediğimde de geliştirebilirim. Çünkü o kadar zaman da alabilir. Yani zaman alacak hale gelir eğer girmeden geliştirmezsem.
Orayı ala dursun. Kurtarırım, önemli değil. Alırsak hiç bir şey olmayacak. Orayı almam lazımdı. Olmadı. Olamaz, kaybediyorum. Yani fırt çıkıyorlar ya. Hiçbir şey yapamıyor. Karşı taraf bizimkinin bir kalesini yok etti. Biz daha duruyoruz öyle. Olamaz, adamın otuz kupası var. Son elli saniye kaldı. Ne gelirse yollayacağım. İşte bazen bu işe yarıyor. Ne gelirse yollamak. Yenilmemi daha yani önlüyor biraz daha. Ani ölüme geçmeyelim ya. Hayır, ani ölüme geçemeyiz. Ani ölüme geçtik. Her an kazanabilir. Ben de her an <laughs> kaybedebilirim. Ani ölüme geçmenin kötü yönü bu işte. Tek hamlede bile yok edebilir. Evet arkadaşlar. Bir türlü bitiremedim savaşı. Uzatmaya girdik. Daha bitmedi savaş ya. Hah, bitti. yirmi dokuz saniye kala bitti arkadaşlar.
Bir şeyler oluyor telefona. Olmuyormuş.
Ne oluyor acaba?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yükseltemiyoruz. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.